Ana. Anam başım ağrıyor değil mi? Benim de la. Anam.
Alarmları kapatın abiler.
Oğlum biz niye böyle çimenlerde yattık ya? İki adım ileride ev duruyor ya. Sabah kadar rüyamda ot yedim ya.
Ahmet yüzünden ya. Ahmet bir daha dertlenmesin abi. Bunun dertlenmesi çok sert oluyor ya. Hadi şerefe, hadi şerefe diye diye ömrümüzü yedi. Sanırım.
Her yanım ağrıdı ya la. Yatakta yataydık. İyiydi. Yalnız bir şey söyleyeceğim gençler. Ben niye rüyamda küçük baş hayvan oluyorum da siz beni kovalıyorsunuz lan?
Lan sus ihtiyar. Ne güzel keyif yapmışız. Da sabahın köründe alarmlar niye çalıyor lan?
İşimiz var demek ki.
Hakikaten ya. Daha uyurduk değil mi? Yok abi çimen beni bozuyor ya. Ben şehirli olmuşum, asimile olmuşum resmen.
He, ben gideyim o zaman ya.
Dur dur ben de ben de.
Uyandınız mı la bebeler? Sesinizi duydum geldim vallahi.
Salih abi sen de mi buradasın ya?
He, akşam beraber içtik ya.
Sen nereden çıktın lan?
Evden. Mis gibi duşumu aldım, bahçamı yedim geldim. Yalnız sadece istersen çarşafları falan biraz değiştir. Çünkü terlemiş olabilirim. Bir de rüyalandım galiba. Ben ikisi arasındaki farkı anlamıyorum. <laughs> Malum Nigar.
Sen içeride mi yattın?
He, ne işin var lan benim çimenlerde? Koyun muyum lan ben?
Sen bizi niye uyandırmadın lan?
Ya abi akşam ne yaptık biz ya? Sabahın köründe alarmları kurmuşuz.
He. Benim de dişim ağrıyor. Hatırlıyor musun sen gece ne oldu? Öyle Hangover ikideki gibi Elmadağ Harbiye'ye falan gitmedik değil mi?
Siz şimdi dün akşam ne olduğunu hatırlamıyorsunuz değil mi?
Yo.
Anlatayım da dinleyin o zaman. Bir şey yok la bebeler. Dün akşam televizyonda Ferdi Tayfur'un emmoğlu klibi çıktı. Ondan sonra siz gaza geldiniz. Tabii azıcık ben de gaza getirmiş olabilirim. Böyle yayıldınız çimenlere. Ondan sonra bu kadeh senin şerefine emmoğlu. Vay bu kadeh senin şerefine teyzemin oğlu. Al bu kadeh de senin şerefine halamın kızı falan derken gittiniz patates oldunuz. Budur yani. Hadi kalkın, toplantısı falan varmış hadi. Kalkın lan.
Aynen Johnny aynen. Sabah sporumu da yaptığıma göre gidebiliriz Ahmet Kural. Başka türlü six pack olmaz oğlum. Olsa olsa tek pack olur. Löp yani.
Aşkın.
Efendim Hakkı Bey?
Not al. Tavanda leke var. Ne lekesi o?
Mantar. Geçen gün patlatmıştınız ya.
Patlatıyorduk değil mi? Eski güzel günlerde. Bildiniz mi haytalar? Eskiden güzel günlerim vardı benim. Güneşli güzel günler.
Niye eski olsun abi? Ee, Hakkı Bey.
Tabii canım geçici bir durum bizimkisi. Yoksa geleceğimiz pasparlak yani.
Sen ne diyorsun Sadi?
Ben bir şey demeyeyim Hakkı Bey. Altından kesin bir şey çıkacak çünkü.
Seni ayrı seviyorum Sadi. Seni ayrı, bunları ayrı.
Ha, hem ona ayrı sev hem de azıcık para ver. Sen anladın mı bu işten bir şey? Ama sen de hep kendi tarafındakileri tut.
Bu arkadaş kim?
Ee, abi e, Hakkı Bey e, arkadaş komşum olup.
Bir dakika. Ben kendisinin komşusuyum. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmez. Hayat dostuyuz biz kendisiyle. Gerekirse kavgaya da beraber girerik.
Salih abi. Koruma mı tuttun sen bensiz Ahmet Beyefendi?
Yok be abi e, bey.
Bir dakika bir dakika. Koruma moruma ayıp oluyor yalnız ha. Kardeşim bana bir iki yüz dolar vereceğiydi de onun için bankamatik bankamatik dolaşırken dönüp dolaşıp buraya geldik.
Kes be kes. Kes kes.
Abo atar yaptı ya la.
Hakkı efendim. Bakınız yepyeni oldu.
Güzel. Vedat. Al Vedat. Az yürünmüş, genelde ofiste giyinmiş, yapımcıdan ikinci el. Güle güle kullan eskilerimi. Böyle de ayran gönüllüyümdür Sadi'nin nazlı halası.
Aman efendim ne gerek vardı?
Uzatma Vedat.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Gelelim fasulyenin faydalarına. Olmuyor. Sizinle olmuyor.
Ama abi.
Abinin?
Günler geçirdik beraber biz sizinle.
Yok yok olmuyor.
Olur.
Yok vallahi olmuyor. Olmuyor Murat, olmuyor.
Olur vallahi. Olur.
on üç bölümü bitirelim dedik, olmadı. Kovduk, olmadı. Sürgüne yolladık, olmadı. Gene geldiniz, kondunuz başıma. Aslında yoğurdun da, nanenin de, hıyarın da iyisini bulduk. Ama bir cacık yapamadık beraber.
Zaten biz niye cacık yapalım abi?
Manasız.
Tuz koyduk, tuzlu oldu. Şeker koyduk, sütlaca döndü.
Hakkı Bey, bakın böyle kovulma gibi bir mesele varsa bilelim yani.
Bilelim yani.
Yok, dedim ya, beceremedik bir türlü. Basiretimiz bağlandı bir şekilde.
Hakkı Bey, eğer sözleşmeler yüzündense...
Yok be aşkım, senin ne suçun var? Eşeklik bende. Sen git koskoca Hakkı Şinasi yurtsever, sözleşmeyi beceriksizin birine hazırlat. Kontrol bile etme. Kredi kartı sözleşmesini bile satır satır üç defa okuyup soyguncu lan bunlar deyip kredi kartı almayan adamım ben. Basiretimiz bağlandı bir kere, basiretimiz.
Bana geliyor zor sırası şimdi.
Sen git koskoca programı yepyeni yetmenin birine emanet et. Ya yalan bile söyleyemeyen adamdan yapım sorumlusu mu olur? Yapım sorumlusu dediğin yalanın tillahını söyler. Bağlandı basiret, yapacak bir şey yok.
E, bence de öyle orası. Sizin yerinizde ben olsam ben de emanet etmezdim.
Hakkı efendim aslında Zehra'nın bir suçu yok ya o konuda.
Vedat! Gri takım mı ütülesene? Hanımla Taksim'e gideceğiz.
Baş üstüne efendim.
Darılmaca, gücenmece yok. Şartlarımız da değişti birkaç haftadır. Volkan'ım gümbür gümbür program yapıyor. Ahmet, Murat, Sadi. Alın menajerlerinizi konuşun ballarım. Sadi, sen halanla konuş. Ben hanımla Taksim'e gideceğim. Akşam da Sultanahmet'e ineceğiz. Yarın dokuzda bekliyorum cevaplarınızı. Kaç bölüm çekmiştik biz?
Kaç bölüm aldın sen?
Üçüncü bölüm, dördüncü bölümü aldık bir.
Ben beşi aldım.
Bir.
Sen?
Aşkın?
On.
Ha, ya tazminatınızdan vazgeçersiniz, karşılıklı feshederiz anlaşmayı ya da bir sonraki bölüm Van Kedisi yetiştiriciliği özel bölümü çekeriz. Van'da bir hafta, altı gece, yedi gün. on ikinci bölümde de komando okulu çekeceksiniz. Uygulamalı, pim, çek, bomba, at, her şey hakkı için. on üçüncü bölümde de salyangoz fabrikasına göndereceğim sizi. Daha çok var, ayarlarız. Konuşun, anlaşın. Yarın dokuzda da burada buluşup konuşuruz. Ya herru ya merru. Bu işi bir sonuca bağlayalım artık.
Hadi gidin siz. Dingo'nun ofisi değil, home office burası.
Şimdi bu hıyar dedi ya, herhalde sana demişti çünkü beni tanımıyor.
Yani.